Bizde bir şey yok. Bizim yolumuz da, karanlığımız da, aydınlığımız da ayrı.
Ben eminim bizim üstesinden gelemeyeceğimiz şey yok. Beraber atlatacağız hepsini.
Bazı insanlara gel bana yardım et demek zor gelir. Eğer sevdiğin bir derdini senden saklıyorsa her zaman onu destekle. Gururuna yenilme.
Zümrüt'ü zor zamanlar bekliyor, Zeynep ve Halil onu bulmak için çabalayacak, Halil'in bir kere daha Zeynep'i kaybetme korkusuyla yüzleşmesi, onu Zeynep'e biraz daha yakınlaştıracak, Zeynep'in Halil'i kurtarma çabaları Halil'i iyice etkileyecek, Alper de Halil'den çok Zeynep'ten ve yapacaklarını korkacak, Alper bu defa Zeynep'in başına bela olacak, Alper gerçek amacını her şeye rağmen saklamayı başaracak ve gizlice kötü oyunlarını oynamaya devam edecek. Oldukça kötü günler, zorlu bir süreç Halil ile olsa da tek destek ona Zeynep'ten gelecek. Bu süreçte tabii ki Zeynep'e bir şey olmayacak ve şu ana kadar gelen tüm engellerde alnının akıyla kurtulmayı başardığı gibi, Alper'den de yakına kurtulacaktır. Dizideki tek kalıcı bela olan Songül yine çiftimizle uğraşmaya devam edecek. Sizler de görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın.